Merhaba değerli yatırımcılar. Artık analiz videoları haftada bir gün pazar günü yayınlanacaktır. Sırasıyla Borsa İstanbul, altın, gümüş, Nasdaq ve Bitcoin, Ethereum analizleri yapacağız. Borsa İstanbul geçtiğimiz hafta şu mavi taralı olan direnç savaş bölgesini aştı ve artık formasyon gereği beklenen seviye 12.800 bandıdır. Potansiyel hedef 12.800 gözükse de 13.000, yani düz rakam psikolojik olarak direnç ve son seviye bölgesi olabilir. Yani 12.800 ile 13.000 olarak alabilirsiniz. Muhtemelen yani 12.800-13.000 arasını görmeden düzeltme başlamayacaktır diye düşünüyorum. Borsa İstanbul için önümüzdeki haftaki beklentilerim pozitif. RSI 79,5 puanda, 80'in üzeri aşırı alıma giriyor. Büyük ihtimal aşırı alım bölgesine girecektir. Biraz daha yön yukarı yönlü olarak görüyorum. Sürpriz bir haber çıkar veya farklı bir siyasi kriz olur. Farklı bir şey çıkar, adı üzerine sürpriz. Bunlar ihtimal dışıdır. Önümüzdeki hafta Türkiye borsası için önemli bir veri akışı bulunmamakta. Yani piyasanın yönünü değiştirecek bir veri akışı bulunmamaktadır. Evet, altına geçelim. Altında son hafta, geçtiğimiz hafta toparlamalar mevcut. RSI'ye bakıyorum da henüz 65 puanlarda. Potansiyel hedefi 4887 ile 5000 dolar arasındadır. Ons bazlı değerden bahsediyorum. TL bazlı takip edenler için gram olarak söylüyorum. TL bazlı hedefi söyleyecek olursak potansiyel hedefleri %8,5 ile 10.88 yukarı çıkacağız. Hemen TL bazlı grafikten kontrol edelim. Potansiyel hedefler gram TL bazlı ne kadar? 8,5 yukarı çıktık. 6765 ile 10.80 yukarı çıktık. Yaklaşık olarak 6900 TL arası hedefler gözükmektedir altın için. Şimdi ons bazlı grafikte daha detaylı incelemeler yapalım. MACD'ye baktığımızda taze alım sinyalini son gün vermiş. Yani tam olarak piyasanın kapandığı son gün. DMI'deki sinyaller hala pozitif. Bundan dolayı altındaki yön beklentim önümüzdeki hafta pozitiftir. Önümüzdeki haftayı kıyaslamayalım da önümüzdeki haftalar için de pozitiftir. Şimdilik bir ters durum yok. Fakat önümüzdeki hafta önemli veriler mevcut. Nedir? Amerika için salı günü açıklanacak TÜFE fiyatı %2.7'den düşük gelirse Amerikan borsası, gümüş, altın, kriptolar için pozitif haber olacaktır. Şu grup çok kritik veridir. Yani salı günü çok kritik veriler mevcut. Tüketici fiyat endeksi yıllık, aylık bunlar ne kadar düşük geliyorsa sürpriz bir şekilde beklenenden o kadar iyi olacaktır. Önümüzdeki hafta diğer veriler de tabii ki önemli. Fakat dediğim gibi salı günü kritik veri. Burada ters köşe olmazsa küresel piyasalar pozitif olarak ilerlemeye devam eder.
Gümüşe geçelim. Gümüş ise yani daha önce paylaşmış olduğum bir grafik vardı. Şöyle 2011 yılından 2025 yılına olan devasa bir çanak. Bu çanak formasyonun hedefi gereği yaklaşık potansiyel fiyatın 85-86 dolar olduğunu söylemiştim. Oralara gelirken büyük ihtimal kar satışı olduğu o noktaları görmedi. Gördüğü zirve zaten 84.29 olarak gözüküyor. Dolar bazlı bahsediyorum. Gümüş ola ki tekrar bir kar satışı yiyecek olursa hemen hemen bu bölgeler zaten kar satışı yiyebileceği noktalardır. Biraz üçgen, biraz bayrak görünümü formasyonları mevcut. Bakalım neler gelebilir buradan. Bayrağı buradan başlatırsak farklı seviye gelir. Şu şekilde kırılım yaptı diyelim. Buradan kırılım yaptı diyelim. Yaklaşık olarak 101 dolarları görür. Fakat formasyon gelip şöyle devasa bir büyük bayrağı alacak olursa, uzaklardan gelen büyük bir bayrağı baz alacak olursa bunu tabii ki bize gelecek gösterecek. Şu an bilemeyiz. Bu durumda hedef 115 dolar olacaktır. Fakat ondan önce bu bölgede bir süre oyalanabilir. Gümüşün destek noktaları ise en yakın destek noktası şüphesiz şu noktadır. Oraya hatta düz çizgi atayım, biraz kalıcı olacak gibi. 71.84 dolardır. Eğer satış gelirse bu bölge en son alım için güzel bir fırsat vermiş oldu. Bir sonraki krize dönüşecek nokta ise artık 63.43 dolardır. Bu saatten sonra gümüş tehlikeye girebilir. Bu noktalara kadar inecek olursa. Elimizde gümüş yok ama almak istiyoruz uygun bir yerden, neresi olabilir diyorsanız dediğim gibi 71.84 olabilir. Buradan geri dönüş buraya gelip geri dönüş hareketini izlemek gerekiyor önce. Ya da 63.43 olabilir. Geri gelip geri dönüşü izlemek gerekiyor. Veya hiç geri gelmedi. Bu durumda ben bu taramış olduğum bölgeyi beklerdim. Yani 86 doları gördüğü zaman gümüş 86-87 dolar arasını gördüğü zaman alırdım kısa vadeli trade için. Yaklaşık 100 dolarda hedef koyardım kendime. Tabii 100 dolar hedef koyuyorsam 100 dolarda satış emri koymayacağım. 99,5, 99 gibi seviyelerde satış emri koyarım. Geçelim bir diğer analizimiz Nasdaq'a. Nasdaq son haftayı pozitif kapattı. Son haftayı zaten hemen hemen bütün araçlar pozitif kapattı. Gayet güzel bir hafta geçirdik. Nasdaq yani büyük bir şöyle bir çanak yapıyor. V hareketi. Bunun potansiyel hedefi ne olur? 28.900 29.000 olur. Yani buradan kırılım gerçekleştiği an beklenecek olan fiyat 29.000 dolardır Nasdaq endeksinde. Neresi kritik? 26.400 noktası kritiktir. O da salı günü dediğim gibi şu tüketici fiyat endeksi tüfeler biraz uygun gelirse FED faizi için biraz daha geniş alan kalacaktır. FED faiz indirimi için.
Bakarsınız bu hafta bile tarihi zirve yapabilir. Neden olmasın? Çünkü çok da bir zaten önünde hareket yok. %1.73. Yani güzel bir veri gelirse Nasdaq rekor kırdı diyebiliriz bu hafta için. Destek noktası biraz hareketli. Şu yükseliş trendinin destekleri mevcut. An itibariyle o destek noktası yaklaşık 25.600 dolar olarak gözükmektedir. Destek noktalarını burada çok fazla konuşmaya gerek yok. Ola ki ters köşe olursa tabii veriler de ters köşe gelebilir. Hep pozitif gelecek gibi bakıyoruz. Bu durumda 25.000 dolar endeksin destek noktası olacaktır. Benim yatırımım an itibariyle %90-95 civarı Amerikan borsalarındadır. En yakın takip ettiğim endeks orası. Evet, geçelim Bitcoin. Bitcoin çok öncelerden demiştik ki şu görmüş olduğu dibi tekrar görür. Böyle bir alışkanlığı var. Henüz görmedi. Görebilir mi? Hala görebilir. Fakat Bitcoin yani iddialı olması için şuradaki yeri aşmak gerekiyor. Buraları şu şeyi hala genişleteyim. Neresi orası? Yaklaşık olarak 95.000 dolar. Yani Bitcoin ne zaman böyle 96-97 binleri gördü, tamam deriz. Yukarı yönlü hareket başlıyor olabilir. Bitcoin alacak olsam, almak istesem nereye beklerim? 84.700 dolar olan destek noktasına gelip yukarı yönlü hareket var mı? Ya onu beklerim ya da tam olarak şu bölge 73.650-78.000 bölgesine gelip yukarı yönlü çıkışı gerçekleştirecek mi? Bu bölgeyi beklerim. 3 seçenek. Ya bahsetmiş olduğum iki destek noktası beklenmeli ya da 96.000 97.000 gözükmeli ki yatırım yapabilelim. Bitcoin hala yön arayışında, kritik seviyeler kırılması gerekiyor. Ethereum da aynı şekilde. Ethereum'daki o kritik seviyelere bakalım. Nedir onlar? Ethereum almak istesem 2800 dolar noktasını bekleyebilirim. Ve buradan çıkış yapıyor mu? Duruma göre ondan oradan alırım. Ya da daha alt seviyeler olan 2590'ı kovalarım. Ya da diyelim ki Bitcoin o bahsetmiş olduğumuz mavi taralı bölgeye düştü. Ethereum için onun yeri 2160 dolardır. Bitcoin yani kriptoların kriz anı için Ethereum 2160 dolardan alınabilir. Tam tersi hareket, yukarı yönlü hareket var. Bu durumda Ethereum'un 3650 seviyesini kırmasını beklerim. Yani 3700'leri gördüğü an tamam Ethereum yukarı yönlü hareket edecek derim. Bahsetmiş olduğum seviyelerden alım yapılabilir fakat şu anda yön arayışındayken beklenmeli. Hangi yöne gideceği belli olmaz. Güncel duruma baktığımızda kriptolar yükseliyor, altın yükseliyor, gümüş yükseliyor, Nasdaq yükseliyor. Yani hepsi yükseliyorken bütün paranın enerjisi belli bir yere kadar yetebilir. Bu durumda yatırımcılar öncelikle hangisini tercih eder? Kriptolar mı öncelik, altın mı, gümüş mü, Nasdaq mı öncelik?
Şu durumda hepsi biraz temkinli yükselebilir fakat illaki bir kırılım gerçekleştirecektir. Yani insanlar ya emtialara yönlenecek, ya borsaya yönlenecek ya da kriptolara yönlenecektir. Hepsinin sürekli çıkıyor olması sürdürülebilir bir davranış değildir. Yani paranın gücü yetmez. Biz de hafta hafta takip edip para ne tarafa yönleniyor onu incelemeye devam edeceğiz. Evet, haftaya bir sonraki analizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.